Merhaba arkadaşlar, ben İlker, Nitelikli İncelemeye hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda İtalyancadan çeviri yapıyorum. Capo Plaza'nın Giovane Fuoriclasse şarkısı üzerine konuşacağım. Şarkının sözlerini çevirdim arkadaşlar. Birazcık şarkı üzerine konuşacağım. Çünkü baktım YouTube'da şarkının Türkçe çevirisi aratılmış. Ben de böyle bir video yapmak istedim. O çeviriyi arayan kişilere. Umarım beğenirsiniz. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı da unutmayın. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim. Bu arada ben şarkıyı sevdim arkadaşlar. Seviyorum. Severek de dinliyorum. Siz şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtin. Evet, şarkı başlamadan böyle insana şarkıyı hazırlayan bir gerilim var ya böyle girişte. O benim hoşuma gidiyor. Gayet kıyak olmuş bence arkadaşlar.
Ehi, sto blocco mi ha fatto così, ah. Non toccare me la mia famiglia. Sto tranquillo che fumo vaniglia. Corro forte, siamo i primi in pista. Giovane, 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 fuori classe. Giovane, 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 fuori classe. Giovane, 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 fuori classe. Fuori, ehi, giovane, fuori classe.
Evet arkadaşlar, hemen köprü kısmında ne diyor bir bakalım isterseniz. Sto blocco mi ha fatto così ya dediği burada blocco'yu aslında mahalle, muhit diye çevirebiliriz. Şöyle diyor: beni böyle yapan mahallem, aileme ve bana dokunma. Sakinim ve vanilyalı tüttürüyorum. Tam gaz koşuyorum. İlk sıradayız kulvarda. Şimdi ben böyle çevirdiğim zaman kafiyesiz oluyor ama zaten siz duyduğunuz zaman ne kadar kafiye olduğunu görüyorsunuz şarkıda arkadaşlar. Zaten İtalyanca armonik bir dil olduğu için İster istemez kafiye yakalıyorsun bir şekilde. Bir de sen buna dikkat ettin mi baştan aşağı kafiye oluyor şarkı. Şimdi ben çevirdim evet ama bir şiir titizliğiyle çevirmedim ama elimden geldiği kadar titizlendim çeviriye. Yine de orijinali kadar kafiyeli olmadı şarkı. Söz çeviri. Giovane Fuoriclasse da genç üstün yetenek demek. Fuoriclasse dediği burada üstün yetenek, parlak kişi, yıldız, wonder kid diyebiliriz buna. Hemen devam edelim.
Giovane, giovane fuori classe, Plaza campione come Ronaldo. Scemo, mi stavo solo allenando, se ora sono cazzi sono sceso in campo. Dici palle nelle barre, dalle stalle ma alle stelle.
Coi reati nelle palle, cicatrici sulla pelle. Impegniamo con le guardie avanti, faccia sporca come trafficanti. Nella zona meglio che ti calmi, frate, c'ho il contatto da tutte le parti. Corro, corro, faccio passi avanti, miei ragazzi pazzi in casa con le armi.
Evet arkadaşlar, devamına bakacak olursak şöyle diyor. Genç, genç yıldız yani üstün yetenek, kendisini birinci sınıf yetenek olarak görüyor. Plaza yani Capo Plaza'nın kendisi şampiyon Ronaldo gibi. Aptal, sadece antrenman yapıyordum. Evet, onlar şimdi siki tuttu, sahaya çıkıyorum. Toplar, taşaklar, burada toplar dediği hem futbol topu hem de taşak anlamından, bizde de biliyorsunuz top o. Direkte diyorsun. Şimdi burayı ben tam olarak anlamadım arkadaşlar. Çünkü ne kastettiği tam anlaşılmıyor burada. Palle nelle barre demiş. Barra çubuk, sopa anlamlarına geliyor. Anlamlarından biri bu. Şimdi toplar ya da taşaklar çubuğun içinde düz motomot çeviri yaptığın zaman acaba burada kale direğini mi kastediyor? Onu tam anlamadım. O yüzden buradan emin olamadım ama burada oyun yapıyor. Yani farklı anlamlarda kullanılmış olabilir. Burada hemen İtalyan arkadaşlardan yardım isteyeceğim müsaadenizle. Ciao ragazzi, scrivete per favore, dici palle nelle barre in questa strofa che vuol dire capo Plaza? Non ho capito completamente perché palle nelle barre, palle lo sappiamo, bollocks in inglese, ma che vuol dire in questa parte barra in inglese plank oppure board, che vuol dire? Scrivete per favore. Eğer İtalyan arkadaşlar izliyorsa bu kısmını tam olarak anlamadım. Anlatsın, yazsın yorumlarda dedim. Hemen devam edelim. Ahırdan yıldızlara, taşaklardaki suçlarla, derideki yara bereyle. Yani işte çöpten gökdelene, çöpten yıldızlara, burada en aş, en dipten en yukarılara çıktım diyor. Yukarı tırmanıyoruz. Korumalarla, kaçakçılar gibi yüzümüz kirli. Seni sakinleştirecek daha iyi bir yerde. Bro, bütün taraflarla muhabbetim var. Burada diyor ki yani taraflaşan bir sürü grup var ama benim her her tarafta o her grupla ilişkim var diyor. Koşuyor koşuyorum daima ileri. Corro corro faccio passi avanti. Manyak arkadaşlarım evde ellerinde silahla. Gördüğünüz gibi zaten benzer muhabbetler bizde de dönüyor arkadaşlar. Hemen devam edelim.
Siamo bravissimi ma manco santi, non ci calmi manco coi calmanti. Manco ci credeva a questo, non voglio morire presto. Bravo sì ma mica fesso, nel mio blocco buio pesto. Nuovo giorno, nuovo arresto, io ci credo nel successo. Nella gabbia io non ci finisco, muoio da leggenda come Jackson. Sì, sto blocco mi ha fatto così, trovi tutto dentro gli angoli. Fuori per i soldi facili, sono a tavola coi diavoli. Ehi, ehi, sono a tavola coi diavoli.
E, mi piace questa canzone ha? E mi piace anche il ritmo della canzone. Evet arkadaşlar, ben beat'i de bayağı sevdim. Hemen kalan kısımdan devam edelim bakalım ne diyor. Evet, siamo bravi sì ma manco santi dediği kısmını alıyorum. Başarılıyız biz evet ama kutsalımız yok. Yani kutsallık eksik diyor bizde aslında. Burada mancare aynı zamanda özlemek anlamına da gelebiliyor İtalyanca. Sonraki dizede de barda da görüyoruz bunu. Ne diyor? Sakin değiliz, sakinliğimiz eksik. Yani sakinliği özlüyoruz. Bir tek bu eksik diyor. Erken ölmek istemiyorum. Non voglio morire presto dediği bu. Erken ölmek istemiyorum. Başarılıyız ama aptal değiliz.
Mahallemdeki zifiri karanlıkta. Yeni gün yeni tutuklamalar. Başarıya inanırım, hapse tıkılmayacak. Jackson gibi efsane olarak öleceğim. Evet, mahallem beni böyle yaptı. Kim ararsan var. Misal Yong Hong Lee. Bu da bir tip arkadaşlar. Benim çok tanımadığım bir tip. Bırakıyorum şuraya görmek isteyen varsa. Kolay para için dışında mahallemin şeytanlarla aynı masadayım diyor.
Questi mi offrono sti calici, via questi ragazzi magici. Sto blocco mi ha fatto così, ah.
Evet, kalan kısımda tamamlayalım. Şeytanlarla aynı masadayım. Bu sundukları şarap kadehleri ben ve fiyakalı arkadaşlarım için diyor. Bildiğiniz işte o arkadaş ortamı aslında. Bizim Türkçe rapte de gördüğümüz o havayı görebiliyoruz. Yani ben İtalyan rapini seviyorum arkadaşlar. O armonik hava baya baya yakışıyor İtalyan rapine bence. Yani İtalyanca rap'e baya iyi gidiyor. Türkçe'ye de iyi gidiyor tabii ama İtalyanca'daki o hava biraz daha ilgi çekiyor. Peş peşe gelen o armonik sesler kıyak oluyor. Devam.
Non toccare me la mia famiglia. Sto tranquillo che fumo vaniglia. Corro forte, siamo i primi in pista. Giovane, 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 fuori classe. Giovane, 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 fuori classe. Giovane, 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 fuori classe. Fuori, eh.
Peki klip hakkında ne düşünüyorsunuz siz? Ben klibi de sevdim. Görüntüler bayağı iyi. Bir yandan işte o lüks yaşam, gökdelenler, şunlar bunlar, temiz yerler. Bir yandan kirli, böyle hiç bakılmamış yerler görünüyor. Orada takılıyorlar. Aslında bu işte sınıf ayrımını da görüyoruz. Bizdeki Türkçe rapteki o sınıf ayrımı muhabbeti burada da var. O en dipten gelmiş olmanın, işte en dipte çevre edilmiş olmanın verdiği şeyi bize gösteriyorlar arkadaşlar. Burada da.
Giovane, fuori classe, giovane, giovane, fuori classe. Ricordo in tasca non c'era niente. Trovaci, trovaci nelle piazze. Dentro le tasche per diversi. Ora muoviamo le masse, mangiamo pesce come non bastasse. Tieniti le frasi fatte, hai la faccia bianca come le scarpe. Sono fuori e do spettacolo. Plaza, plaza, plaza magico. Più puttane sembra Mykonos.
Çok iyi şarkı bence arkadaşlar. Siz şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin mutlaka arkadaşlar. Ve dediğim gibi eğer bu tip çeviri gelsin istiyorsanız istediğiniz şarkıları yazabilirsiniz. Ben bu çevirilere devam etmeyi düşünüyorum ama sizin istediğiniz parçalar olursa sizin için daha iyi olur. Yoksa ben kendi kafama göre çevirilere devam edeceğim. Hemen bakalım ne diyor? Giovane Giovane Fuoriclasse, yine genç genç parlak yıldız üstün yetenek. Hatırlıyorum cepte kuruş yoktu. Caddelerde sürterdik, dolaşırdık. İki farklı ot cebimizde, cebimde. Şimdi kitleleri harekete geçiriyoruz. Yetmezmiş gibi bir de balık yiyoruz. Burada ne alaka anlamadım balık muhabbeti ama vardır bir anlamı. Yaz bitir sözlerini beyaz bir ayakkabı gibi yüzün. Burada yüzün bembeyaz betin benzin atmış anlamında mı söylüyor? Bir de tabi şarkıda işte nasıl bizde bazı rapçilere göndermeler varsa onlarda da bazı rapçilere göndermeler var tabii ki. Ama o kadar piyasayı herkes takip etmediği için bu gereksiz açıklamaları yapmıyorum arkadaşlar burada. Dışarıdayım ben ve ben ve bir mucize gerçekleştiriyorum. Burada aslında mahallesinin dışında, mahallesinin dışında nasıl hayata tutunabildiğini, o insanlardan nasıl sıyrıldığını anlatıyor. Plaza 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 dediği kendi büyüleyici Minokos'a benzeyen fahişelerle üçlü yapıyoruz. De bana nasıl kalabalığız? Parlak yıldız evet.
Leo Messi. Burada kelime oyunu yapmış. Siamo Messi, Leo Messi. Kalabalığızla Messi'yi birleştirmiş. Mikonos'a benzeyen fahişeler değil de Mikonos mitolojide elbet bir karşılığı vardır ama e, bir kent arkadaşlar. O kent gibi güzel fahişelerle mi demek istedi burada? Tam bilmiyorum ama muhtemelen öyle.
Pussy facciamo un triangolo, dimmi come siamo messi, fuori classe stile messi, noi di notte stiamo svegli, pensiamo a nuovi progetti, alziamo la coppa Wembley. Questo blocco mi ha fatto così, alcuni solo rimangono, parla parla ma noi siamo qui, pure se il mio nome infangano. Plaza il nome ma lo sanno bro, stavo solo nello studio, tutti quanti mi snobbavano, ma sul ciel che mi richiamano. Giovane, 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 giovane no.
Evet, kalan sözleri de tamamlayalım arkadaşlar. Diyor ki geceleyin biz uyanırız, yeni projelere düşünürüz, Wembley'de kupayı kaldırırız. Bu mahalle beni böyle yaptı. Birkaçı ayakta kaldı sadece. Yani mahalledeki çevresindeki insanlardan bahsediyor burada. Konuş konuştur ama biz buradayız. Adımı kirletseler de Plaza ismini hepsi bilir bro. Stüdyoda yalnızdım. Herkes beni hor görürken şimdi ise bana seslendikleri gökteyim. Yani bir zamanların hor görülen genci şu anda onların ulaşamayacağı bir yerde. Benzer havalar görüyorsunuz. Yani bu tüm dünyada aslında benzer şeyler anlatılıyor öyle ya da böyle. Evet, paraları harcıyorum, sonrasında fazlasını kazanacağım. Yaşıyoruz bugünü. Yarın sana ne yapacağım bilmiyorum diyor. Evet, sonunda da diyor ki bir cepte Nokia, diğerinde iPhone, yani illegal yürütüyoruz bu işleri diyor kendisi. Sonra zaten nakarat giriyor. Güzel şarkı bence arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Benden bu kadar. Ben dediğim gibi şarkıyı seviyordum zaten. Siz ne düşünüyorsunuz şarkı ve video hakkında yorumlarda belirtin lütfen. Eğer bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Ciao gli amici italiani e turchi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.